Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Bir günü sizlerle bir geçireceğim ve saat bayağı bir geç. Ben videoyu bayağı bir geç başlattırdım arkadaşlar. Ama olsun, bir şey olmaz. Yine sizlerle bir yarım saat falan geçireceğim için seviniyorum. Şimdi kameranın yerini şöyle hazırlayayım ben. Evet arkadaşlar, odamdayım. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir bakar mısınız? Ay arkadaşlar ay düşecekti arkadaşlar. Şöyle bir şeyim var. Ay arkadaşlar çok ağır da değil. Şöyle arkadaşlar çalmak isterdim ama şey bozuk olduğu için onu tamire götürdüm. İşte. Evet arkadaşlar, odamdaki gördüğünüz dev bir org. Bu sesleri çıkartıyor. Ve ben çalmayı bilmiyorum babamın, amcamların. Arkadaşlar terkim yırtıldı. Neyse bir şey olmaz. Şimdi ben hemen odamı yerleştirip bum yaparak geliyorum. Ve bum. Bum. Geldim arkadaşlar. <sighs> Çok yoruldum. Org biraz ağır gibi geldi bana. Onu koymak çok zordu gerçekten arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Şimdi sizlerle birlikte bir şeyler yazacağız. Onlardan bir tanesini çekeceğiz ve bu ceza oyunu arkadaşlar olacak. Cezalı bir oyun olacak. Tek başıma yapacağım bu cezalı oyunu da arkadaşlar. Cezalı oyunumu yapacağım ama kapımı kapatmam lazım. Bekleyin, hemen geliyorum şöyle. Hemen geldim. İşte hemen şuradayım. Evet arkadaşlar. Şimdi sizler cezalı bir şey yapacağız. Şunun haline bak. Evet arkadaşlar. Oradan çekeceğiz bardağın içinden. Ve ne çıkarsa onu alacağız. Şimdi mesela buz çıktı, buzu nasıl buz yazar zaten bulacaksınız. Neyse ben hemen, ya siz de gelin ben. Yok siz bekleyin, yok bekleyin. Ben hemen kumbaramı alıp geliyorum. Ve yine bunu demeyeceğim. Saçlarımla kapatacağım. Geldim saçlarımla yine arkadaşlar ama saçlarım bu sefer bayağı bir dağınık. Evet, neyse şöyle bir toplayalım. Sanırım uzun sürmez yani arkadaşlar. 2 dakika atacağım, tamam işte. Evet arkadaşlar, benim yazacağım için bana lazım olan şeyleri hemen göstereyim. Kağıt, makas ve şurada bulduğum yeşil bir kalem var. Küçücük. Evet, yazarım. Yazarım. Yazarım diyorum, yazalım. Dedim bana. <laughs> Şimdi cildine buz koy. Yani koluna buz koy yazalım ya da. Ha. Buz koy.
Şöyle yazdım şuraya. Koluna buz koy diye yazdım. Çok çirkin yazımı yazıyorum. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Yazdığıma göre şimdi ise ne yazacağım bilemiyorum. Süt iç. Nefret ettiğim şeydir süt içmek. Arkadaşlar bunu yapamam belki ama neyse inşallah çıkmaz. Süt iç. Şunu da şöyle yazdım altına. Süt iç diye. Şaka yap. Yok ya bu değil, şaka yap dedi ya. Arkadaşlar sessiziz. Bulamadım şu an ne yapayım ya. Evde bir sürü şey var ama en sevdiğim oyuncağımı kes. Bunu yazmak var benim içimi bu acıtıyor. Oyuncağını kes. Kes. Ve şöyle yazdım arkadaşlar ve en son olarak da evde 6 tur paten yap. 6 tur paten sür. Bana olmuyor patenler, küçücük kardeşime artık oluyor. Ama artık bakalım ne olacak. Olursa çok iyidir. İnşallah çıkmaz zaten. Paten 6 tur sür yazdık arkadaşlar. Bir şeyler yıkılıyor evde. Neyse. Şöyle yazdım arkadaşlar. Koluna buz koy, süt iç. Ondan sonra arkadaşlar neydi bu? Oyuncağını kes. En sevdiğin oyuncağını ve 6 tur paten sür. Şimdi bunları keseceğim. Kayıt. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi. Kalemim küçüldü. Kayıt. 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 <laughs> Aa, balık gibi. Huu. Ben gidiyorum. Geri geliyorum. Çok güzel. Kesiyorum şu anda arkadaşlar. Kesiyorum, kesiyorum. Ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hangisi gelecektir? Çok heyecanlıyım. Evet, başladım. Şöyle hemen katlıyorum arkadaşlar. Şöyle katladıklarımı da koyuyorum. Hepsini aynı boyutta yapmam lazım arkadaşlar. Aynı boyutta olmazsa belki ben hile yapabilirim yani. O yüzden arkadaşlar aynı boyutta olması lazım. Neden bağırarak konuşuyorum? Heyecanlıyım çünkü arkadaşlar. Evet, şunu da şöyle koyduk mu? Ay, en sevmediğim şey geldi arkadaşlar ya. En sevdiğin oyuncağını kes. Var ya, onu kesersem bu çıkarsam ben bittim yani. Kesemem zaten. İçim acır onu keserken. Bilmiyorum ama yazdım. Tamamdır arkadaşlar. Şunu da hemen keselim. Paten 6 tur sür evde. Bu kesin yaparım bunu. Ah. Arkadaşlar kağıt gitti aşağıya. Neyse.
Katlıyorum. Doğru yerleştireyim şöyle. Gerçekten hile yapmadan katladım. Bakın. Hepsi şöyle. Şurada evet elime alayım arkadaşlar. Ben şunları yatağımın üstüne bırakayım. Gelince toplayacağım zaten bakın. Hepsi elimde böyle böyle falan filan yapıp çekeceğim. Odada çekeceğim, gidip alacağım. Gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar, çekeceğim. Çektim. Bak arkadaşlar gözlerim kapalıydı zaten. Şimdi bakıyorum. Bu değil. Bu değil arkadaşlar. Başka çekeceğim. Hayır, hayır. Başka çekmem lazım. Başka çekmem lazım. Yok böyle bir şey ya. Ya ben oyuncağımı nasıl keseyim? Arkadaşlar kulağını keseyim ya. Fazla burada yırtmayayım yani. En sevdiğim oyuncağım o benim. O yüzden şöyle makasımla hemen kıt diye kulağını keseyim. Kıt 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 diye böyle. Neyse tamam, bu çıktı arkadaşlar. Bunu hemen alayım. Çünkü oyuncakları buraya getir. Ay oyuncakları diyorum. Bunu şeyleri buraya getir. İşleri öyle yapıyorum. Şimdi burada tam 1, 2, 3 tane kaldı. Sütü hiç çıkmazsın zaten. Nefret ediyorum. Bakın gözlerim kapalı. Seçtim bir tane. Şu kocaman olanı çıktı arkadaşlar bana. Neyse iyi güzel arkadaşlar bu. Tam yarım saattir video çekiyoruz, süper. Ya, koluma buz çıktı ya. Neyse bunu da yaparım artık. Cildim bir şey yok. Şurada iki tane şeyimiz kaldı. Şöyle göstereyim. İki tane kaldı. Tutuyorum. <laughs> Evet çekiyorum. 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 Bak. Kapı çok neyse. Bir dakika arkadaşlar. Bir terslik var burada. Bakın. Paten sürle süt iç çıktı. Süt içeceğim. İlk bu çıktı. Neyse arkadaşlar sizin için, hatırınız için bir daha çekiyorum. Bunu seçtim ya. Açıyorum. Nasıl açtı öyle? <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Evet bakın. Bakın, bakın, bakın. Süt iç çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu atıyoruz. Paten çıktı zaten, ben olmuyorduk. Çok rahatladım. Süt içi getiriyorum hemen sütü. <laughs> Ağlayarak getireceğim herhalde bunu da. Ve koluna buz koyacağız. Evet arkadaşlar ben hemen bum yapıp hepsini alıp geleceğim. Ve Ha, buldum arkadaşlar. Muzu getirdim şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle koltuğun üstüne koydum. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımı en son eve götürmüşüm. Orada sular var. İlk önce şunu yapacağım. Elime buz koyuyorum. Arkadaşlar ölüyorum şu anda. <laughs> Ağlayacağım, çok soğuk. 5, 4, 3, 2, 1, 0 kaldı. Kolum kızardı. Şöyle bakar mısınız? Çok acıyor. Şimdi bu kolumda sıra. Daha saymıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. <gasps> Arkadaşlar çok kötü. Tamam, bunları götüreceğim. İlk önce evet arkadaşlar, süt yoktu. Ben de iki bardak su içeyim dedim. Hatta bir bardak arkadaşlar. İçtim arkadaşlar, içtim. Bu da bitti. İkincisi de zaten içmiştim onu ben. <gasps> Arkadaşlar patlamış. Buz patlamış. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bakar mısınız neler dökülüyor? Ben hemen bunu götürüp geliyorum. Hemen bekleyin, belki oyuncak bulabilirim burada. Evet arkadaşlar, bitti. Gidiyorum şu anda. Videoyu kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sokağa çıktım, gördüğünüz gibi. Yeni alınan apartmanı, şöyle apartmanı göstereyim. Şöyle indik. Biz de kardeşimle sonra geliriz. Evet arkadaşlar. Gidelim. Şuraya kalabalığa bakar mısınız? Neyse, göremezsiniz şu anda. Oha, polisler falan var arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar polisler falan var. Korktum yani arkadaşlar. Böyle devam edelim. Araba geliyor arkamdan. Gördüğünüz arabayı. Babama işaret yaptım arabayı görünce. Tanıdım. Korktum birden. Şöyle yaparlar bakalım. Ben şöyle. Neyse arkadaşlar, yürüyoruz. Yolda fazla konuşamıyorum. Biraz biraz değil apartmanı unuttum. Neyse konuşamıyorum. Bir tane şurada bir tane kız. Kız ne diyor kız ya? Bir tane arkadaşlar, bir tane kız vardı. Şöyle ağaçlar.